Ne o?
Sessizlik arkadaşlar, söylemeyin. Söylemeyin.
Şimdi eşim dostum beni hastayım sanıyor, hastayım.
Hayır.
Hayır.
Lan!
Doktor derdime bul bir
Bir çare doktor, bir çare bul
Duydu, herkes
çare.
derdime.
duydu abi.
Doktor
Herkes duydu.
Ben ne bilemedim.
diyorum.
Ama bir dakika.
Var bir reçete.
Ya!
Herkes duydu.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır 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 hayır.
Hayır, hayır. Hayır, hayır.
Ya ben
Herkes duydu abi.
Hayır Berkay. Hayır.
ben ben bu
Herkes duydu.
Hayır.
sayıyı arkadaşlar,
Doktor deyince.
Berkay hayır.
hakem ben sen bu sayıyı net besteye veriyorum.
Hayır.
Abi.
Net gidiyorum. Gerçekten.
Abi. Bir şey söyleyeceğim.
Vallahi.
Ben
Çok iyiydi.
Tebrikler.
Bak
biraz daha
Bak bir şey, kız diyor ki doktor derdime bu bu çare dedi.
şöyle bir
demedi.
Evet.
Berkay böyle diyor.
Dedim.
Hadi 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 o. Lütfen sevgili yönetmenim, Berkay'ın o sıra tahmin ederken ki o saçmalığını <laughs> vermek istiyorum.
Bak
Tamam ver ver ver.
Ver.
beni benim itirazım.
Gelsin.
Hayır bak beni benim itirazım Berkay'ın bilmesine değil.
Öyle bir şey yok.
Duydu ikisi de.
Doktor dedi. İkisi de duydu.
İkisi de duydu.
Yemin ederim duymadım. Hayır ya
Ben sana bir şey söyleyeyim
Duydu abi, net
Bir
ben ben
mi?
duydu.
şey söyle.
Sadece doktor
Vallahi
Hayır.
dedi.
Net duydu ya.
Dürüst
duymadım ya.
Hayır bir şey söyle.
olun ya.
İki kişi duydu.
Şuradan duydum abi ben.
Tamam peki. Du
Ben duydum şarkıyı.
İbo bir şey söyleyeceğim.
tamam bir şey söyle.
Yemin ediyorum Survivor gibi oldu bu.
Duyduğunu. Bir şey, hayır bir şey, hayır bir şey. Duyduğunu doktor derdime bul bir çare diye aktaranla.
Hayır.
Doktor ki bu mu mu? Ya o ne duydu bu ne duydu yani, anladın mı? İki kişi de duyduysa
Ya Berkay Allah aşkına.
Artı bir şey söyleyeceğim. Bu kız bu
hakkını söylemiş.
Dur da bir dakika.
kız çok naif abi, sesi çıkmıyor.
Geliyor bir dakika.
Bir dakika dur bakayım.
Evet Berkay'ın Berkay'ın tahminini göster abi.
Ses var mı?
Şimdi eşim dostum beni hastayım sanıyor, hastayım.
Hayır. Hayır. Doktor.
Lan!
Doktor derdime
Bir çare doktor, bir çare bul derdime. Ben ne bilemedim. Var bir reçete.
Ya
Ya Allah çıkarım burada. Ben söyledim. Hayır ben söyledim.
ya ben bu ben
Duydu abi herkes.
Ben söyledim.
ben bu
Doktor deyince oyun böyle oynanır. Savaşacaksın. Bu duydu. Savaşma.
ama nasıl savaş o ya?
Survivor'da
Böyle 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 Survivor mı olur ya? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Bileğinin hakkıyla.
Net sayı, net sayı.